YouTube'un en az izlenen programı Lüzumsuz Sohbetler'in sekizinci bölümünden herkese merhaba. Bugün yine yanımda yine değerli, çok değerli bir konuğum var. Kendileri harika bir oyuncu ve mükemmel bir dolandırıcı.
Dur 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 dur.
Ee...
Kes şunu.
<laughs>
<laughs> Salak mısın? Oğlum benim geleceğim var burada.
Zaten kimse izlemiyor şu an. Kendileri mükemmel bir oyuncu ve harika bir para avcısı.
<laughs>
Daha kibar oldu. Yasin yanımızda. Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyım.
<laughs>
Şimdi şöyle söyleyeyim, birazcık İstanbul beyefendisi tarzına geçmek istedim.
Nerelisin?
Ee, Konya kulu. <laughs>
<laughs> Konya Kulu.
ee, aslen Adıyaman göçmeniyik. Güzel. <laughs>
<laughs> Lüzumsuz sohbetlerde olmak senin için nasıl bir duygu? Mutlu musun burada?
Güzel. Mutluyum tabii ki.
İlk talk show deneyimin mi?
<clears throat> İlk talk show deneyimim, evet. Ee, daha önce Beyaz Show olsun, Okan Bayülgen olsun hiçbirine katılmadım.
Teklif?
Ee, teklif daha gelmedi.
<laughs>
Selam.
Bu benim öyküm birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı.
Birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı. Şarkının sahibi arkada olduğu için Tuğçe abla.
Tuğçe abla. Tuğçe Kandemir mi, Zeynep Bastık mı?
Mert Tigrel.
<laughs> E, müzik kariyerin var mı daha önce?
<laughs> Evet, ee, rap şarkı yaptım.
Sesin
Bu arada YouTube'dan ulaşabilirler.
şu kartlardan.
Evet, Özel Ezel Lolo. Benim şarkım.
Ezel Lolo.
Evet, kendisi benim şarkımı çaldı. Buradan da Ezel'e diss atıyorum.
Buradan
E adamım. Şarkıların gelirlerini almak istiyorum senden.
rap mi rock mı?
Aa, met Arabeskçiyim ben daha çok.
Arabesk.
Evet.
Heh.
Ezel en çok sevdiğim <laughs> şarkıcı Ezel. Azer Bülbülcüyüm baba. Duygularım darmadan anlayamazsın. Evet.
E, kaç yaşındasın öncelikle?
on sekiz. <laughs> yirmi dört yaşındayım.
yirmi dört yaşındasın. Yani geçmişin ve geleceğin arasında bir dans etmeni istiyorum şu anda.
Benim gücü bu ki.
İzleyicilerimize anlat bunu.
Yoktan geldik biz buraya. Yani gerçekten. <laughs> Gerçekten hani hiçbir şeyim yokken geldim buralara. Yani ama zamanında kötü şeyler yaşandı, <laughs> kötü olaylar yaşandı.
İşle uğraşıyorsun şu anda.
<clears throat> Şu anda şöyle al sat işiyle uğraşıyorum. Aynı zamanda e-ticaret yapıyorum.
Ne alıp satıyorsun?
Ne olursa <laughs> para kazanabileceğim her şeyi yaparım.
<laughs> Ne olursa. Para için her şey yapar mısın?
Yapmam. <laughs> Güzel bir gelecek için her şeyi yaparım. Doğru yolda her şey mübahtır.
Öyle değildi lan o.
Öyle <laughs> sözü unuttum. Bir hatırladım da doğru yol.
Sevgilin var mı Yasin?
Yok.
Buradan taliplerine peki söylemek istediğin bir şey var mı?
Soğan severim.
Soğan yerim diyorsun.
<laughs> Soğan yerim.
Çayını kaç şekerli içiyorsun?
Şekersiz içerim.
Şekersiz içersin.
Çünkü şekere kıyamam.
Farz edelim ki çayını iki şekerli içiyorsun. Ve bir tane kadınla tanıştın, tamam mı? Bu kadınla ilk buluşmana gidiyorsun. Mekana oturdunuz. İki tane çay söylediniz. Kız da çayını iki şekerli içiyor. Allah'ın işine bakar mısın? Masada sadece iki tane şeker kalmış. Mekanda da başka şeker yok. Şekerlerini o kadınla paylaşır mısın?
Paylaşmam. Delikanlıysa bir o atar, bir ben atarım. Çünkü bu işler öyle yürür. Herkes kendinden birazcık vermeli. Paylaşmayı bilmeli.
Evet.
Tuğçe abla arkada sürekli gülüyor.
Haftaya Tuğçe Kandemir geliyor bu arada.
<laughs> İnşallah, inşallah kardeşim.
Konuk olarak.
O günlere de gelirsin inşallah.
Gel. <laughs>
<laughs>
Ne işlerle uğraştın bugüne kadar?
Garsonluk yaptım, inşaatta çalıştım, manavda çalıştım, markette çalıştım, resim resim stüdyosunda çalıştım. Ondan sonra işi biraz daha büyüttüm, kuyumcuya girdim. <laughs> Aklıma geçeni yapmadım. Aç köpek gibi geziyordum sağda solda.
Ee, peki bir oyunculuk geçmişin var.
Benim en büyük hayalim herkesin beni tanımasıdır. Bunun için de çok çabaladım. Arkadan geçtim sürekli, figüranlık yaptım. <laughs> Beni affet, beni bırakma.
Hangi projelerde yer aldın?
Deniz Yıldızı'nda rol aldım.
Ne, Deniz miydi? Yıldız oynadım.
Ha yok, İstanbul'da onlar. <laughs> Ee, <laughs> Müjgan. Hayır. <laughs> İki sezon çektik. Sabah gelmiştik. Üçüncü sezonu çekelim. Evet, üç kişi izledik.
Peki sana şu an bir projeyle gelsem mesela.
Evet, mangırlı projelere var bundan sonra.
Mangırlı varsın sadece.
Evet.
Bu proje şeyden e, para alıyorsun biliyorsun. Mesela izlenme başına şey veriyorum ben. üç yüz mü izlendi? Her üç yüz izlenmeye yüz lira veriyorum. Yönetmenimizle çektiğimiz bölüm dört yüzlerde şu anda. Mesela ilk yüz lirası yattı onun. Her üç yüz izlenmeye yüz lira para veriyorum. Abi.
İki bölüm gelebiliyor muyuz?
O da şöyle, kampanyalarımız var. <laughs> üç bin izlenmeye geçen herkes bir bölüm daha hak ediyor. üç bin izlenme mesela senin matematiğin kuvvetidir. Kaç para eder?
Bir lira.
bin lira para eder. Ve bir bölüm daha katılma şansı.
<laughs> Akşam kaçlar. Şimdi bir gün Ulus'ta geziyorum böyle mal mal. Ulus'ta haline oradan çıktım. Evet hocam. Ha evet.
Dinliyorum ben, evet.
<laughs> Hiç. Tuğçe abla bir şey söyle. Hali döndüm. Ulus'umun köşelerinde bir kuş döndü. Hani göz göze geldik hani böyle bak. Bana doğru uçuyor ama <laughs> yani geliyor bana doğru kuş. Neyse hani bir şey yapacak bana <laughs> belli, gö- gözü gözüme bakıyor yani. Şimdi düşün böyle bakıyor beni kesecek gibi bakıyor. Geliyor sürekli. <laughs> So, hafif sola gideyim dedim. <laughs> Ben gittikçe o da sola yanaşıyor. Kafa kafaya bir girdik Ulus'un ortasında bunda.
Bir baktım kanatlandım uçuyorum amına koyayım falan öyle mi?
Yok lan yemin ederim. <laughs> Kafa kafaya girdik. Lan dedim ki kendi kendime. Şimdi bir şey olacak belli hani vuruşacağız yani sonunda belli. Az bir şey koşsam millet yanlış anlar mı diye düşünüyorum. Bak şurada ufak bir iz var görüyor musun?
Buradan o kuşa söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah belanı versin senin yüzünden.
<laughs> Orospu çocuğu hayvan.
Ben, ben yüzümle para kazanıyorum.
En sevdiğin hayvan ne?
<laughs> Gel, hayır hayır gergedan.
Kuş. Gergedan.
Evet çünkü boynuzlanmayı severim. Şöyle böyle bütün o geçmişimi siktiler.
Anlatmak ister misin?
Yok.
<laughs> Çapkın bir erkek misindir biraz?
Yok ya değilim.
Gay misin? Niye?
Yok değilim. <laughs> Evet yakabilir miyim sigara?
Sigara mı yakacaksın? <laughs> Bana da ver.
Ah, ah. <laughs> Oğlum para sahte lan.
Arkasında Atatürk yok.
Mehmet Akif Ersoy koymuşlar lan. <laughs>
Yasin şiirlerle aran nasıldır? Mehmet Akif Ersoy demişken. Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. O olmadan yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Değil mi?
Evet çok güzel demiş bunu hangi şair dediyse. At yalan sikeyim inan Namık Kemal. <laughs> Uğur Dilek parayı buldu. <laughs> Belli bak, oturuşuna belli arkadaşlar.
Ama bak bizde, bizde bir şey söyleyeyim.
Bak. Bakın bir dakika dur. İlk bölümün başını izleyin. Bak şerefsizim, ilk bölümün başını izleyin. Uğur böyle oturuyor. Böyle. Bir de şimdi oturuşa bak.
İnsanların cebindeki para miktarını yürüyüşünden analiz edebilir misin?
Ederim. Hakikaten <laughs> ederim. Öyle gel.
Niye programın başında sana dolandırıcı dediğim için bana kızdın o zaman?
Ben dolandırıcı değilim ki, sadece insanları tanıma yeteneğim var.
Yasin, buradan bütün girişimci kardeşlerimize, bizi izleyen küçük kardeşlerimiz de var burada biliyorsun.
Evet.
Önünde çok büyük yollar var bu insanların.
Evet, yedi izleyici.
Mesela on bin lira parası var, ne gibi bir işe girmesini önerirsin?
Lokmata.
<laughs>
<laughs> Lokmacının yanına halka tatlı koyun mesela.
O şey değil mi? Batmak isteyen ya çiğ köfteci açsın ya lokmacı.
Evet, lokmacı açsın.
Oğlum ben batan çiğ köfteci görmedim ya.
Ben batan kanatçı gördüm bir tane.
<laughs> Aziz Yıldırım'ı Aziz Yıldırım'ın sesiyle trolledim.
<laughs>
Taklitman. <laughs> Taklitman. Kaydır. YouTube.
Biraz Müjgan dizisinden bahsetmek istiyorum.
Oo, bas en sevdiğim dizi de Müjgan'dır. YouTube'da sürekli izlerim.
Aynen.
Her gece bir bölüm izlemeden uyuyamam.
Ben de hep izlerim. Müjgan dizisinde burada birlikte rol aldığın bir sürü arkadaşın var. Geneli de bu kanala zaten şey oluyorlar, konuk olarak geliyorlar.
Evet, ateistler.
Bugün de sen bir başrollerden bir tanesi olarak ateistler niye diyorsun ya?
<laughs> İşte.
Burada mesela rol almaktan en keyif aldığın arkadaşın kimdi orada? Ya da herkese sövüp çıkmak ister misin şu an?
Çalışmaktan çok keyif aldığım insanlar. Mesela Onat. Onat'la çalışmaktan çok keyif alıyorum. Gerçekten çok keyif alıyorum. Ee, buradan da selam olsun kardeşime. Anse mesela. Anse'yle çalışmaktan çok keyif aldım. Anse de iyi bir oyuncu. iyi bir sese sahip bir kız.
Müjgansız Müjgan çektik.
Evet, Müjgansız Müjgan.
<laughs>
Gerçekten Müjgansız Müjgan çektik. <laughs> Daha ne yapabiliriz? Oğlum nasıl çektik lan Müjgansız Müjgan? Kur'an çarpsın. Oğlum dizinin başrolü yok. <laughs> Öyle bir dizi çekiyorsun, dizinin başrolü yok lan.
Ama yaptık işte.
Ama helal olsun ya gerçekten.
Üçüncü sezon ister misin?
İstemem. <laughs>
<laughs> İlk talk show'una mesela Müjgan vesilesiyle katıldın değil mi?
Evet.
Ya şurada oturdun.
Evet. Yok. <laughs> Arkadan geçtim. Oturmak da nasip olmadı.
Şey yazdım, not yazdım.
Ben okuduğum kitabı bir daha okumam. Dağıtırım ki başkaları okusun. Ne biçim okey. Tuğçe Kandemir'in sesiyle Tuğçe Kandemir'i arayacağım.
Yapabiliyor musun öyle bir ses?
Bu benim öyküm, birazcık yaralı kalbimin.
Peki notayı nasıl yaptın?
<laughs> Oo.
<laughs> D M geldi.
Akşam seni bekliyorum. Uğur. Hayırdır? Dağıtıyorsun paraları gene. <laughs> Ha, yok.
Flörtün var mı? Kaç tane?
Hiç yok.
Yasin, hiç unutamadığın bir ilişkin oldu mu?
Oldu.
Buradan ona söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah belanı versin orospu çocuk.
O kadar.
Hakikaten o kadar.
<laughs> Ay, iyi anlamda unutamadım. <laughs> Ben duygusal anlamda falan dedim. Sin- sinirlendi sen bir an.
Ha. Ol aa. Aa, ismini söyleyeyim mi?
İstiyorsan söyle.
Beyza Kökten.
<laughs> T C'sini de ver amına koyayım.
<laughs> Olur. altı yüz on dört üç yüz lira.
İban'ı diyeyim ama.
<laughs> İban da olur. Hayır.
Evlilik hayalin var mı?
Yani şu an için yok. Bulduğum her kız bana bir yanlış yaptığı için <laughs> ve benim ufak yanlışlarım olduğu için bu ee, yani benim için ufak.
Ufak mı peki?
<laughs> Bu arada çok nezleyim. Kusura bakmayın o yüzden. Sesim.
Ko- Oğlum şimdi mi söylenir bu?
Evet.
Yaşadığımız döneme bak, dediği lafa bak amına koyayım.
<laughs>
<laughs> İki dakika ciddi olamıyorsun. <laughs> Nerelerde mesela ciddi olursun?
Mesela şu anda ciddi olabilirim. İstediğim kadar.
Olsana bir anda.
Yasin, sosyal medyayla aran nasıl?
<clears throat> Sosyal acayip, sana bir şey söyleyeyim mi? Farkında olmadan acayip stalklıyorum milleti.
Farkında olmadan nasıl takılıyorsun?
O, yemin ederim var ya, felaket stalklıyorum ya. Fena sen.
Fake hesabın var mı?
<laughs> Yok.
Yok.
Var var.
Vardır. İlla vardır senin.
Evet. En son hikayeyi belki iki bin on sekizde falan atmışımdır. Sevdiğim kardeşlerim.
Ha sen bir evlenip boşandın. Doğru, bunu niye anlatmıyoruz bize?
Evet. Evet, hep boşandım ben.
Evlenip boşandın sen. Kaç gün evli kaldın?
<laughs> İki gün.
İki gün.
<laughs> Evet.
Ne oldu abi iki günde neyi paylaşamadınız?
Aga kafam güzel. Gece içmişiz, içmişiz, içmişiz. Evlendim, sabah bir kalktım.
Bayağı düğün, düğün yapmadık mı oğlum biz sana? Hiç o son dakika alınmış bir karar gibi değildi.
Yaptık da.
Ben bayağı halay çektik biz.
Hayır, biz öncesinde <laughs> evlenmiştik zaten.
Ha düğünü sonra yaptık.
Düğünü sonra yaptık.
Tamam.
Ondan sonra gitti dedi ki ailelerimiz evlendik. Tabii aileleri orada bir gırgır şamata, o hayırlı olsun falan dedi.
Hı.
Tabii ki demedi. Tanışalı da üç gün olmuştu daha. Ondan sonra dedik ki düğün yapalım. Güzel bir düğün yaptık. Dillere destan Çırağan Sarayı'nda bu arada yaptık düğünü. Ama ettik de Çırağan Sarayı.
Sosyal medya profilini incelemek istiyorum birazcık. Ee, M. Yasin Yıldırım.
Evet. Emin anlamını biliyor musun?
Bir onu soracağım şimdi.
Evet, sor.
Ee, M'in anlamı ne?
<laughs>
<laughs> Mehmet Yasin Yıldırım yazıyor burada mı?
Evet ya.
Burada bir şey dikkatimi çekti benim. Şimdi Mehmet Yasin Yıldırım ya.
Evet kardeşim.
Yıldırım emojisi koymuşsun.
Evet, çünkü soyadım Yıldırım.
Bu yaratıcılığını neye borçlusun?
E, bu bizim aileden gelen bir yaratıcılık. Bir gün ismi...
Hepiniz Yıldırımsınız çünkü.
Evet, hep e, H P bu arada kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Sponsorlu aldık bu arada.
<laughs> En son çıkarttık artık.
<laughs>
Parayı bulunca baba çıkartıyorsun.
H P Türkiye. <laughs> Hayır. <laughs>
Düşünsene girip gerçekten bilgisayar sattırıyoruz bu şey aracılığıyla, video aracılığıyla falan.
Harbi düşünsene.
Mal gibi yine millete yararımız dokunuyor.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Bu fotoğraf Kütahya'da çekildi.
Ne, ne anlatıyoruz burada?
Gençliğe hitabı var burada.
Şu arkadakiler senin arkadaşın mı?
Yok değil, keşke olsa.
Niye onları özellikle fotoğrafa sokmuş gibi böyle?
Ee, çünkü onlar dedi ki abi biz arkada dursak olur mu dediler. Ben dedim ki hadi durun. Hadi.
Düğün, sen kendi, kendi düğünün değil mi oğlum yoksa?
<laughs> Evet, ben değilim.
Evlendiğin düğünden fotoğraf değil mi bu?
Hayır değil. <laughs> Evet.
Snapchat.
Hatırlar mısın Snapchat dönemleri?
Ben çok kullanırdım.
Ben acayip gacı düşürürdüm biliyor musun?
Ben yani şey kullanırdım.
<laughs> Yönetmen. Neyse söylemeyeceğim devamını.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> e, profilinde şöyle bir şey, hava var. Ben mesela kız olsam, kadın olsam, seninle konuşuyor olsam mesela, D M'leşiyor olsam, seninle buluştuktan sonra acayip bir şoka uğrarım. Burada çok ciddisin, şu hareketlerine bakalım.
Uğrarsın değil mi? Ya ben gerçekten diyorum, dışarıdan gören birisi beni çok ciddi birisi olarak düşünür.
Ne yaptın canım?
Çekimdeyim şu anda.
Hı, kel kaydı.
Gelecek mi?
Yayındasın ha?
E daha gelecek mi?
Sen neredesin, ne yapıyorsun?
E biz şimdi muhtemelen bir kahve içip evden çıkarız. Bugün işin var mı senin?
Ya akşama doğru bir kayarım herhalde.
Gacılara kayacak.
Ha tamamdır.
Hayır.
Uğur gacılarla buluşacak.
Oğlum deme deme öyle şeyler.
<laughs>
Belki ilişkim var amına koyayım. Nereden biliyorsun? Konuşma şöyle.
Var mı lan?
Seni bu seni burada görsem e, dediğim gibi çok ciddi bir adam olarak görürüm.
Sevgilim var mı? Ciddi.
Hareketlerine bak. Oradan yürü. Şimdi şu an anlatamam.
Ya burada <laughs> herkes işine geldiği gibi davranıyor arkadaşlar. Uludağ reklam aldı.
Entegre.
Oğlum ya.
Kim beş T L ister diye bir şeyimiz var biliyorsun.
<clears throat> Para peşin mi sonradan mı alıyoruz?
Direkt cash veriyorum.
Tamam. Para.
Her bildiğin soru başı bir T L.
Bir... Ne?
bir T L.
Aa, hani beş T L'ydi?
Beşini birden bilirsen beş T L.
Daha güzel bir teklifim var. Bir dakika, bir dakika, bekle bir dakika daha. Eğer bu videoya elli yedi beğeni gelirse bu program kim yüz lira ister olsun mu?
Olsun lan. elli yedi çok az değil mi oğlum?
Arkadaşlar. Yo, ulan yedi izleniyorsun amına koydum.
Ne yedisi oğlum, biz izleniyoruz o kadar da. <laughs> Eşimiz dostumuz var o kadar ya.
<laughs> yedi izleniyor zaten, ofiste yedi kişi var.
Bu video yüz beğeni alırsa bundan sonra program kim yüz T L ister oluyor.
iki yüz olsun o zaman. iki yüz lira ister.
Sen niye bundan sonra gelecek konukların cebini doldurmaya çalışıyorsun?
E oğlum millet biraz para yalasın. Tamam yüz lira arkadaşlar.
<laughs> İyi midir? Hocam iyi midir?
Artı bo...
Mükemmel.
Uygun mudur?
Dur dur. Bonus soruya da yirmi lira. Okey.
üç tane joker hakkım var. Seyirciye sorma, yani Doğukan'a sorma. Telefonla arama ve yüzde elli yüzde elli.
Benim telefonumda sadece beş kişinin numarası var. Annem, babam. Evet, bir kişi arkadaş.
O zaman salla birisini mesela, çıkan insana sor.
Tamam.
Hangisi
Hangisi evet?
tarihteki Türk devletlerinden birisi değildir?
A. Evet.
Hun İmparatorluğu.
Evet.
B. Emevi Devleti.
Emevi. Evet.
C. Osmanlı Devleti.
Osmanlı.
D. Avar Kağanlığı.
Avarlar. Osmanlı'yı eledim. Avarları eledim. Di Hun ve Emevi.
Hun ve Emevi kaldı.
Hun.
Şeyden aklına gelsin mesela. Altar'ın oğlu Tarkan vardı ya. O neydi o?
Aha.
O ne türküydü o?
Hun Türk'ü.
Ha, demek ki neymiş?
O zaman A değil, bir dakika dur. Joker kullanmak istiyorum.
Lan bir tane şık kaldı zaten. <laughs>
Emeviler. <laughs>
Doğru cevap, bravo, tebrik ediyorum. İlk soru. <laughs> Sen var ya iki T L kazanamazsın, ben sana söyleyeyim.
bir lira mı? bir liramı aldım.
<laughs> bir lirayı aldı. İkinci sorun geliyor.
Evet.
Kıbrıs Barış Harekatı. Bilirsin.
Çok iyi bilirim.
Hangi tarihte gerçekleşmiştir?
bin dokuz yüz altmış üç.
Şık istemiyorsun.
Yok yok istiyorum. <laughs>
A bin dokuz yüz altmış üç, B bin dokuz yüz yetmiş, C bin dokuz yüz yetmiş iki, D bin dokuz yüz yetmiş dört.
yüzde elli joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tamam. yetmiş ve yetmiş ikiye eliyorum.
yetmiş dört.
Evet, altmış üç olmadığına eminsin yani.
Evet eminim.
Hemen şimdi. Doğru.
<laughs>
Vahiy geldi.
Evet arkadaşlar.
Hemen takdim ediyoruz.
bir lira aldım.
Göster Atatürk'ün şeyini, seri kodunu.
Ucu. Aa, arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Arkada Mehmet Akif Ersoy var. Yaklaştır buraya. <laughs> Bebe sahte para basıyor ofiste ya.
Sahte basıyor bari iki yüzlük bas, bir lira basmayalım.
<laughs>
Hangisi Kanuni Sultan Süleyman'ın eşidir? A. Kösem Sultan, B. Safiye Sultan, C. Hürrem Sultan, D. Safiye Soyman.
Safiye Soyman. <laughs> Hayır arkadaşlar <clears throat> bu biraz zorladı beni.
Evet.
Evet.
Cevabınızı alalım.
Kösem Sultan.
Kösem Sultan mı diyor?
Evet.
Maalesef
Aa.
iki lirayla Yarışmadan ayrılıyorsun.
Aa.
Doğru cevap e, Hürrem Sultan olacaktı.
Ya ben Safiye Soyman'ın arasında kalmıştım ya. Ya ama bir şeyler yapamaz mıyız ya?
Şimdi iki lirayı geri alıyorum.
<laughs> Arkadaşlar veriyorum. Bir. İki.
Kazandığı iki lirayı geri vererek yarışmaya devam etme hakkı kazandı.
Evet tamam.
Sonda iki soru.
Son iki soru.
Evet, kazanabileceğin ücret yine iki lira.
<laughs> Gene iki lira. Tamam.
Bunu vermesen de iki liraydı zaten. Hani <laughs> format bir format.
<laughs> Aa. <laughs>
Hangi hayvan?
Ben mi?
Hayır, hangi hayvan memeli değildir?
Ha. <laughs> Yunuslar. <laughs> Uçan memeli hostes.
A. Penguen, B. Yarasa, C. Yunus, D. Balina.
Penguenle balina arasında gidip geliyorum. Joker kullanmak istiyorum bu soruda. Bir de kamera arkasından soralım.
Soralım. Soralım.
Soruyu alabilir miyim?
Hangi hayvan memeli değildir?
Evet.
Yunus, penguen, yarasa, balina.
Penguen.
Mal ya bu. <laughs> Penguenin kocaman memeleri var, görmüyor musun?
Penguen.
Fıtır fıtır.
Neresinde var lan penguenin?
Cevap balina.
Balina mı diyorsun?
Ya.
Seyircimiz e, penguen dedi. Siz balina diyorsunuz.
Çift cevap kullanamıyor muyum?
Onu kullandın.
Of, bir daha kullanayım ya.
Hayır. Bir de telefon jokerim var. Ama son sorum var. Sen bilirsin.
Balina. Son kararım.
Son kararım balina mı?
Cevap ne lan hakikaten? <laughs> Doğruyu söylüyor oğlum, son soruya göre.
Son kararım balina mı?
<laughs> Evet balina.
Seyirciyi dinlemedin.
Dinle. İyi mi yaptım?
Doğru cevap penguendi.
Siktir lan. Yok oğlum, yalan söylüyor. Aa.
Bir lira daha veriyorsun şimdi bana.
Ay.
Sen veriyorsun.
<laughs> Borçlu çıktık, anlamadım ki.
E, yani kaybettin. Devam etmek istiyor musun?
Evet evet Atatürk'tü. Heh.
Kaybettiğinde geri alabilirsin şu anda.
Şimdi kaybettiğimde iki lira geri alıyor muyum?
Hayır.
iki lira al ver bari ya.
Ama formata aykırı bir şey bu.
Bu çok cimri ya.
Son soruya geçiyorum.
Of ya. Paralarım gidiyor.
Coğrafyayla aran nasıl?
Fena değil evet.
İyi.
Evet.
Fas'ın başkenti hangi şehirdir? A. Kahire, B. Rabat, C. Casablanca, D. Konya. Kulu.
Kulu.
Kaliforniya.
Evet. Ee,
Son olarak bir tane telefon joker hakkım var.
e, neydi? Bayat. Ne Bayat'ı lan? <laughs> Kahire, Rabat, Casablanca, Konya, Kulu.
Kahire, Rabat, Casablanca, Konya, Kulu.
Casablanca ile Rabat arasında çok gidip geldim. Ama Kaliforniya'da bir yakın geliyor ya. Gazozdan bir yudum alayım. Ben telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Evet, e, kimi aramak istiyorsun? E, Mehmet merhaba.
Merhaba.
E, ben Kim beş T L İster yarışmasından Uğur Dilek.
Merhaba. Evet, buyurun. Uğur Bey.
E, arkadaşınız Yasin şu an yarışmada. E, Joker hakkı olarak beşinci soruya kadar geldi. beşinci soruda takıldı. E, telefon joker hakkı olarak sizi aramak istedi.
Tamam.
Evet, şimdi Yasin'e veriyorum. otuz saniye süreniz var. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın?
Süre, süre.
Kanka beş yüz cep bankamız yok mu ya?
otuz saniye süreniz başladı.
Tamam kanka, süre başlamış. Şimdi dinle. Sana bir soru soracağım, cevap vereceksin. Tamam mı kardeşim?
Tamam. Tamam.
Tamam. Ee, Fas'ın başkenti hangisidir? A. A. Bir dur la. A. Riyad. B. Kaliforniya. C. Casablanca. D. D neydi lan? Ee, D. Gaziantep. <laughs>
Ne Gaziantep ya kanka. Ee, bence Gaziantep.
Şu.
Sen ne malsın amına koyayım. Gaziantep olur mu?
Evet, süreniz bitmek üzere. Son beş, dört.
Sürem bitti.
Gaziantep dedi. Şıklarda olmamasına rağmen.
Evet.
Kahire, Rabat, Casablanca, Kulu.
Biz Kahire'yi söylemedim ki ona. <laughs> Unuttum ben, aklıma çıktı Kahire. Cevap ne ki ya? Ya birazcık yardımcı olsanız.
bir lira daha verirseniz yarışmaya...
<laughs> Para kazanmıyoruz ki. Sallama şansımı kullanacağım.
Peki.
C. Casablanca. Son kararım.
Son kararınız mı?
Evet.
Hiçbir soru bilemeyerek <laughs> yarışmada gerçekten rekorları kırıyorsunuz.
Siktir lan.
Doğru cevap Rabat olacaktı.
Kayak mı Fas'ın başkenti Rabat, Casablanca.
Rabat.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Casablanca nerenin başkenti?
O sorumuz o değil, ne bileyim ben.
<laughs>
E, bilemediniz. Mehmet Kökte size yardımcı olun. <laughs>
Bunu, bunu bir, benim param aldı bak. <laughs> Şu benim bir liram. Bari kendi bir liramı alayım.
Hayır. Yasin, son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Var. Çok zor arkadaşlar. Çalışın, çabalayın. <laughs> Azim, mutluluk, çalışma. Hani oturarak hiçbir şey olmuyor. Şimdi bak, bu oturarak bir yere gelebildi mi? Geldi. <laughs> Ama herkesin şansı bunun gibi olmuyor. Gerçekten çalışın, çabalayın, emek gösterin. Emek verdiğiniz her işten bir şeyler kazanırsınız. Buradan bir selam söyleyebilir miyim?
Kime?
Eski fen öğretmenime.
Eski fen öğretmenine.
Evet.
Tabii.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hocam, zamanında çok çektirdiniz bana. Şimdi bu videoyu izlerseniz eğer sizden nefret ediyorum. Hayatımda tek nefret ettiğim insan sizsiniz. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp bu video hakkındaki yorumlarınızı belirtirseniz aranızdan yorum atan bir kişiyi de bakın bak ben ben söz verdirtiyorum buna zorla. Yorum atan, hani gerçekten güzel yorum atan bir kişiyi de lüzumsuz sohbetlere konuk olarak alacağız.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz.
Bay bay.
Bu benim öyküm birazcık yaralı, kalbim pek çok.